Sevgili Eyüp Sultanlılar, Eyüp Sultanlı çocuklarımızın ve gençlerimizin erişilmesi zor sporları yapabilmeleri için yepyeni bir alan açıyoruz. Bu çerçevede özel ekipmanlar, antrenman alanları ve deneyimli eğitmenler gerektiren, yani altyapı kurma süreçleri zahmetli ve maliyetli olan eskrim, rugby ve kürek gibi branşlarda hazırlıklarımızı tamamladık. İstanbul'da çocuklarımız ve gençlerimiz için eskrim ve rugby kulübü kuran ilk ve tek belediye olmaktan gurur duyuyoruz. Bu girişim ilçedeki çocuklara hem bu sporları tanıma hem de profesyonel seviyeye ulaşma fırsatı sunacak. Bu çerçevede Eyüpsultan Belediyesi olarak eskrim branşı faaliyetlerine başladık. Hem taarruz hem de savunma sporu olan eskrim, çocuklara odaklanma, hızlı karar verme ve strateji geliştirme becerileri kazandırıyor. Şu an ilçemizde 7-9 yaş arası çocuklarımızla başlayan antrenmanlar 100. Yıl Spor Merkezi'nde devam ediyor. Hedefimiz profesyonel sporcular yetiştirmek ve sporu tabana yaymak olacak. Belediyemizin erişilmesi zor spor dallarına yönelik bu öncü yaklaşımının başta eskrim olmak üzere söz konusu branşların hem ilçemizde hem de ülkemizde yaygınlaşmasına ve çocuklarımızın zihinsel ve fiziksel gelişimlerine önemli katkılar sağlayacağına inanıyorum. Eyüp Sultanımıza hayırlı uğurlu olsun.